Tuna Öztunç'a bağlanmak üzereyiz. Bir kez daha hatırlatalım o görüntüleri. Yeni sıcak bir gelişme. Başkent Kiev'de değerli izleyiciler. İşte o patlama anları Ukrayna'nın başkenti Kiev'deki tren istasyonunda ve oradaki ana ısıtma hattına yönelik bu bombalama Rusya tarafından gerçekleştirildi. Ve T G R T Dış Haberler Müdürü Tuna Öztunç şu anda olay yerinde, o patlamanın olduğu noktada değerli izleyiciler. Tuna, vardın oraya, neler gözlemledin e, şu an itibariyle orada neler yaşanıyor?
Alper Altun, yaklaşık bir saat, bir, bir buçuk saat önce öylesine şiddetli bir patlama oldu ki şimdiye kadar hiç böylesini duymamıştık, hissetmemiştik. Çünkü çok yakınımızdaydı. Kaldığımız otelin yaklaşık dört buçuk kilometre ötesindeydi. Ve bakınız, patlama noktasına en yakın yerden şu anda bu pozisyon aldık. Dumanları görüyorsunuz. Şimdi bir noktayı belirtmekte fayda var. Burası tehlikeli bir bölge, sıkıntılı bir bölge. Ee, burası karartma altında olan bir bölge. Biz çok zor şartlarda bu görüntüleri aktarıyoruz. Gerçekten sıkıntılı bir yer burası. Her yerde askerler var. Buraya gelene kadar Alper beş kez durdurulduk. beş kez eller havaya yapıldı. beş defa elimizi havaya kaldırmak zorunda kaldık.
Evet.
Gerçekten de buraya gelmekte büyük güçlük çektik ve ulaştık. Bakınız, dumanları görüyorsunuz. Şimdi patlamanın nerede olduğunu anlatmam lazım. Burası tren garı. Tren garının hemen yanında tren garına ısı e, e, desteği sağlayan, yani tren garının e, bir anlamda ısıtıcısının kaynağı, ısıtmasının kaynağı olan tesis vuruldu. E, tesisten şu anda dumanlar yükseliyor. Tesisin yanında bir otel var. E, bilinen bir otel, Ibis Otel Ukrayna'da. Hemen e, e, kuzeybatısında çok önemli bir e, e, fast food e, zincirinin e, bir mağazası var ki o mağaza kapalı. Yani burası bir sivil yerleşim yeri Alper. Sivil yerleşim yerinde yine bir e, balistik füze saldırısı yapıldı. Füzenin hedefinde tren garının ısıtmasını sağlayan enerji üretim merkezi vardı. Yani yine stratejik bir nokta hedef alındı. Biliyorsun dün bir e, televizyonların iletişim e, radarları vurulmuştu.
Evet.
E, bu kez de tren garının ısıtma sistemini sağlayan söz konusu e, bu merkez, e, üretim merkezi şu anda hedef alındı ve vuruldu. Dumanları net olarak görüyorsunuz. Daha fazla yaklaşmamız imkansız. E, bu en iyi görüntü alabildiğimiz nokta. Çünkü her yerde e, askerler var, her yerde e, e, barikatlar var. E, tren garı, tren garında bir karartma var zaten buralarda ve tren garının içi kapkaranlık bu arada. İnsanlar içeride kapkaranlık bir şekilde hareket ediyorlar. Göz gözü görmüyor. Karartma var çünkü. Şimdi karartma olduğundan ötürü de çok zorlu bir alan. Burası izole bir alan. E, güvenliğin en üst düzeyde olduğu bir alan. Böylesi bir alandan şu anda size yayın yapmaktayız. E, şu anda da dumanları görüyorsunuz. Çok şiddetli bir patlamaydı.
Ve patlamanın e, arkasından bir yangın çıktı. E, yangından işte e, dumanların yükseldiğini görüyoruz. Oraya itfaiye de gitti. Ambulanslar gitti geldi. Şimdi yaralılar var, e, var mı yok mu? Ölü sayısı var mı yok mu bilmiyoruz. Ama biz şu anda size e, sizi patlamanın olduğu noktaya getirdik. Yani Kiev'de bir saat önce yapılan balistik füze saldırısının olduğu nokta burası Alper Altun. Burası tren garının hemen yanındaki tren garının ısıtma sistemine enerji sağlayan üretim merkezi burası. Burada tabii ki doğalgaz ya da fuel oil gibi maddelerin depolandığı bir yer. Dolayısıyla patlama burası ve buraya hedef alınıyor. Böylelikle tren garının ısıtma sistemi felç edilmiş oluyor. Yani amaç bu. Şu anda Ruslar Kiev'de stratejik noktalara balistik füze saldırıları yapıyorlar.
Yani bundan sonra Tuna Öztunç tren seferleri devam edemeyecek anlamına gelir mi bu?
Zaten bu saldırıların yoğunlukça yoğunla... Yani zaten çok fazla tren seferi yok burada. Tek tük var. E, olanın da e, tren seferli...
Tahliyeler oradan gerçekleşiyordu ama değil mi?
Hayır, tren seferli, evet tren seferleri aksamayacak da içeride ışık yok. Elektrik yok. Zaten karartma var burada Alper geceleri. Kapkaranlık tren garının içi. Şimdi buz gibi olmuş. Çünkü ısıtma sistemi çöktü. E, e, çok nadir tren kalkıyor. Çok nadir. Yani bir tane iki tane tren kalkıyor. E, zaten e, e, o trenlerin de ne zaman kalkacağı belli değil. İnsanlar kala, kalabalıklar garda bekliyorlar şu anda zaten. Kapkaranlık bir ortamdalar. E, ve soğuk şu anda. Garın içi de çok soğuk.
Tuna Öztunç, araya girip şunu sormak istiyorum.
Biz garın içinden geçerek zaten buraya kadar ulaşabildik.
Tam da e, bu kısım çok önemli. Yani bu saldırının stratejik bir nokta, evet. Asıl amacı tahliyelerin de önüne geçebilmek olabilir mi sence?
Yani bu tahliyeler olsa tabii ki hani tren e, garını direkt hedef alırlar. E, şimdi tren garını hani hedef almıyorlar. Yarın yan tarafındaki ısıtma sistemini hedef alıyorlar. Yarın e, buranın elektriğini üreten e, zaten e, o üretim merkezini hedef alacaklardı. Çünkü daha önce elektrik ter, termi, ter, biliyorsunuz elektrik termil termik e, üretim e, santrallerinde biri vurulmuştu, hatırlayacaksınız. Yaklaşık yetmiş iki saat önce. Orası da stratejik bir noktaydı. Burası da stratejik bir nokta. Dün e, televizyon vericilerine iletişim sağlayan o istasyon da stratejik nokta.
Evet, evet.
İşte buraları vuruyor Alper Altun. Alper Altun, gerçekten çok zor şartlarda yayın yaptığımızı ben özellikle belirtmek istiyorum. Sağımızda, solumuzda her an askerler yeniden bize bir silah doğrultabilir. Dolayısıyla ben bu, bu, bu yaşanmadan olabildiğince olup biteni anlatmak istiyorum.
Peki.
Buraya çok zor geldik. Alper Altun şöyle e, ulaşımımızı sağlayan, lojistiğimizi sağlayan şoför, e, araç e, sıkı şey e, sokağa çıkma yasağından ötürü gelmedi. E, biz buraya dört buçuk kilometre koştura koştura dört buçuk kilometreyi yol kat ederek buraya geldik ama daha da önemlisi gelirken en az benim hatırladığım beş defa eller havaya yapıldı. Eller havaya.
Yani silahlar doğrultuldu yine, eller havaya, aramalar, kimlik kontrolleri, ne işiniz var sokakta, nereye gidiyorsunuz, akreditasyonlarımızı gösteriyoruz ama buna rağmen eller havaya sürekli. Gerçekten gittikçe çalışma zorlaşıyor burada. Çünkü güvenlik çemberi daha da daralıyor, tedbirler daha da arttırılıyor. Çünkü gergin bir durum var burada. Yani Kiev başkent bir Rus saldırısına hazırlanıyor şu anda. Bu Rus saldırısının da verdiği tabii gerilim var. Kuşkusuz ki güvenlik görevlilerinde de var, askerlerde de var. Onlar da işlerini, oradaki görevlerini yapmaya çalışıyorlar ama biz de bir şeyler, yani biz de görevimizi ifa etmeye çalışırken de çok ciddi engellerle karşı karşıya kalıyoruz ve çok ciddi sıkıntılar oluyor.
Peki hazır bağlantı yapmışken
Ama şu anda, evet, şu anda o patlamanın olduğu, sıcak sıcağı patlamanın olduğu yerdeyiz ve o anlık görüntüyü size aktarıyor şu anda.
gerçekten çok önemli bir görev gerçekleştiriyorsunuz. Hazır bağlanmışken bu gece Macron'un da açıklamaları vardı. İşte Kiev ağır bombardıman altında şeklinde. Kiev genelinden size gelen bilgiler ne peki?
Evet.
Başka noktalarda da bu gece önceki gecelere göre gerçekten çok daha kötü geçiyor diyebilir misin?
Evet. Yani öyle görünüyor şu anda, öyle görünüyor. Macron Kiev bombalanıyor diyor. E, daha çok saldırılar olacak deniyor. Anladığım kadarıyla Amerika'dan gelen yeni açıklamalara bakılırsa bu Belarus'taki görüşmelerden e, bir sonuç çıkmadı gibi bir görüntü var. Çünkü muğlak, muamma ne olduğunu anlamış değiliz ama e, olumlu bir sonuç çıkmadığı anlaşılıyor. Gerilim daha da arttı başkent Kiev'de. E, artık yeni yeni baştan savaş çanları yüksek e, sesten çalıyor şu anda. Gerçekten de Beyaz Saray'ın açıklaması, Blinken'ın açıklamaları, Macron'un açıklamaları Belarus'tan e, beklenen e, olumlu sonucun çıkmadığını gösteriyor bize ve o da böyle, bu da şunu gösteriyor ki önümüzdeki saatlerde Kiev için çok zorlu bir e, süreç başlayacak ve daha yoğun saldırıların olması e, çok kuvvetli ihtimal e, Alper Altun.
Son olarak şunu da sorayım Tuna Öztunç. Rusya devamlı olarak sivillerin bölgeyi terk etmesi noktasında açıklamalar yapmaya devam ediyor.
Tabii.
Kiev'de bu anlamda hala bir hareketlilik söz konusu mu?
Yani var, evet, hareketlilik var zaten, e, şu anda gerekli tedbirler alınıyor. Se, asker sevkiyatlarını görüyoruz Ukrayna ordusunda da. E, bir mevziler kuruluyor, e, yeni yeni mevziler açılıyor, barikatlar kuruluyor. Barikatların arkasına siperlenmiş e, askerler var. Yani aslında şöyle söyleyeyim, Kiev, başkent Kiev bir saldırıya şu anda hazır durumda. Her bütün hazırlıklar buna göre yapılmış e, ve gerçekten de çok zorlu bir e, süreç bekliyor şu anda. Hani bunu net bir şekilde söyleyebiliriz Alper Altun. Alper Altun, eğer izin verirsen ben yayını burada noktalamak zorundayım. Çünkü sanırım e, şimdi biraz sonra bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacağız. Bence ekrana yansımaması için istersen e, burada noktalayalım.
Peki.
Ben yeni gelişmeleri sana aktarmaya devam edeceğim.